Dökülen yapraklar, üşüyen duygular, üzgün bakışlar ve işte sonbahar. Sokaklar temizlenir, yapraklar yok edilir ama duygularımız ebediyen bizimledir. En acı hatıralar ve en mutlu anılar içimizde gizlidir. Sokakların yapraklardan arınması kadar kolay değildir o hislerden arınmak. Bu duygular bizleri kolay kolay bırakmak şöyle dursun, aklımıza geldikçe canımız yandığından olacak, insan ilişkilerinde daha temkinli olmak. Bazen şiirlerden aldığımız tadın azaldığını hissetmek, bazen de ben pek şiir sevmem diyen insanların da yaralanan değil, yaralayan insanlar olduğu konusunda aydınlanmak. Acılar hassas insanlara şiirler yazdırırken, kalp kıran, vurdum duymaz insanların şiirler için zaman kaybı dediklerine şahit olmak ne acı. Ama şiir ince ince düşünülmüş, imbiklerden süzülmüş, estetik duyguların ürünüdür ki, yazarken bir zevk, okurken bin zevk, dinlerken de zevk üstün zevktir. Dökülen yapraklar bazıları için hüzündür ve onlara şiirler yazdırırken bazılarına göre ise çöptür. Bu hassasiyetler insan ilişkilerinde önemlidir. Eski dostluk ve komşuluklar adeta bitmiştir. Şiir ve dostluklar deyince aklımıza Ahmet Muhip Dranas'ın Fahriye ablası, bir komşusuna duyduğu sevgiyi ve alakayı şiire yansıtışı, şiir ve dostluk konusundaki ilgiye dikkatimizi çekmiştir. Ve bunlar günümüzde çok aranan özelliklerdir. Şiirler, dostluklar, komşuluklar. Velhasıl insan ilişkilerinden sorulursa acaba ne diyebilir, ne söyleyebiliriz? Sevgili şairimiz Dranas kadar insana ilgi duyar, sever ve bir komşumuza şiir yazacak kadar alaka duyabilmeyi başarabilir miyiz? İnsanları üzmeden, kırmadan yaşayabilir miyiz? Bir şiir gibi yaşamak, bir şiir gibi sevmek ve bu konularda bizlere verilmiş olan yetenekleri kullanabilmeyi gerçekleştirip, bir şiir gibi Hakk'a yönelmeyi ve bir şiir gibi Hakk'a yürümeyi başarabilir miyiz? Başarabilir miyiz?